Tron bu arada Daphne'yi kaldırdı. Daphne de ayakta şu an. Blaze Sport yerini aldı aslında alanda. Burada Low'u değerlendiriyor. Tron Raze'le karşı karşıya gelebilir her an. Tron. Daphne bu arada kodlardan Zen'i akladı. Tron karşısında Solus'la Raze. Solus'un aklamayı başardı Tron. Raze karşısında onu da aklamayı başardı. Silas şu an oynuyor. Daphne de sisin içerisinde otların üstüne oynuyor. Bu arada Silas tarafından naklandı. Çok ilginç bir Miramar finali karşınızda. Tron bu arada Aksu Silas'ı bitirince iki oyuncusu klasların naklıydı. Şu an canını yenilecek. Timber'la Aksu ve Tron. 3 oyuncu kaldı arkadaşlar. Şu an kodların olduğu yer alanın içi bu arada. Bu bilgiyi de vereyim. Siz belki küçük haritadan görmüyorsunuz. Şu şekilde. Tron hem şu an tek başına hem Circle'ın içerisinde değil. Bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Kodlar neler yapacak. Blaze Sport'un tecrübeli oyuncusu Tron neler yapacak. Evet, M249'la en son olarak naklandı.